Son zamanlarda yaşadığım büyük değişimlerin birinden bahsetmek istiyorum bugün size arkadaşlar. Çok uzun zamandır, yani şöyle söyleyeyim, sanırım üniversitenin ilk yıllarından itibaren bir işe başlamadan şartların tamamıyla olgunlaşmasını, her şeyin tam manasıyla hazır olmasını istiyordum. Kendi hayatımda, okulla ilgili işlerimde, gönüllü olarak çalıştığım projelerde bu hep böyleydi. Mesela bir gönüllü projesi üzerinde çalışıyorsak eğer, o projenin en ince ayrıntısına kadar planlanması gerekiyordu bana göre. Her türlü olumlu olumsuz ihtimal üzerine hazırlık yapmalıydık. Bu kanalda yeniden paylaşım yapmaya başlamamızdan önce de hemen hemen aynı durumdaydım. Hayatımızdaki şartların mükemmelleşmesini bekliyordum aslında. Fakat sonra bir aydınlanma yaşadım ve fark ettim ki şartlar çoğu zaman mükemmel olmuyormuş ve kervan yolda da dizilirmiş. Bunu sağlayan ise geriye dönüp baktığımda bu mükemmellik bekleyişimin birçok hedefime ulaşmamda beni engellediğini ya da yavaşlattığını görmem oldu. Başka bir şey daha fark ettim. O da bu bekleyişin ardında yeni bir şeye başlamanın bende oluşturduğu tedirginlik ve diğer bazı engellerdi. Mesela başarısızlık korkusu. Çoğu zaman yeni bir şeye başlamaktan korktuğumu, çünkü o işte yeteri kadar iyi olmayacağımı veya hatalar yapacağımı düşünüyordum. Bunlara bağlı olarak çevremden gelecek olumsuz dönüşlerin beni üzeceğinden endişe ediyordum. Bu engellerden ikincisi ise kaynak eksikliğiydi. Bir iş için gerekli zamanımın, paramın ya da bilgimin yetersiz olduğu hissinin beni o işe başlamaktan alıkoyduğunu gördüm. Bu iki engeli bir şekilde aşsam bile bu sefer de erteleme sarmalına giriyordum. O sıralar yapmam gereken başka şeyleri önceliyor ve her fırsatta o iş için atacağım o ilk adımı erteliyordum. Erteledikçe başlamayı geciktiriyordum. Geciktirdikçe de o işi başarmayı zorlaştırıyordum aslında. Ve son olarak bahsettiğim bu üç engelle ilişkili bir şekilde yeni başlayacağım işle ilgili özgüven eksikliği yaşıyordum arkadaşlar. O işte yeteri kadar nitelikli olmadığımı, o işi hakkıyla başaramayacağımı düşünüyordum. Sosyal medyanın bu noktada üzerimde ciddi oranda olumsuz etkisi olduğunu düşünüyorum. Birçoğunuz gibi ben de sosyal medya hesaplarımda kendime yakın gördüğüm, yaşantımla bağdaştırdığım kişileri takip ediyorum. Onlar da paylaşımlarında hayatlarının sadece göstermek istedikleri güzel ve ilgi çekici kısımlarını gösteriyorlar. Hatta buna belli oranda bizim kanalımız da dahil. Fakat bunu çok yadırgamamak gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü bizlerin sosyal medya paylaşımlarımızda sıklıkla hayatımızdaki olumsuzluklardan bahsetmemizin ne size bir faydası var ne de bize bir faydası var. Aksine böyle yaparak içeriklerimiz için ayırdığınız vakitte size bir değer katmak yerine küçük de olsa anlamsız can sıkıntısı yüklemiş oluruz. E işte takip ettiğim bu kişilerin paylaşımlarında süreklilik arz eden bu olumlu hava onların hayat şartlarının tam bir mükemmeliyet içerisinde ilerlediğini düşündürüyor çoğu zaman bana. Kendimi onlarla bağdaştırdığım için de onların ulaştıkları hedeflerin benzerlerine doğru yol alabilmek için hayatımın aynı onlarınki gibi mükemmel şartlar içerisinde olmasını bekliyorum. Ve bir anda bakıyorum farkında olarak ya da olmayarak o takip ettiğim kişiler gibi daha fazla zamanım olunca, ne bileyim daha fazla para kazandığımda ya da daha fazla deneyimim olursa bu işe girişeceğim gibi şeyler söylerken buluyorum kendimi. Ancak tahmin edeceğiniz üzere o koşullar çoğu zaman istediğim seviyeye ulaşmıyor. Çünkü koşullarla beraber ben ve o takip ettiğim kişiler de gelişiyor ve her seferinde beklenti çıtam bir tık daha yükseliyor. Bu şekilde garip bir üretememe ya da başaramama kısır döngüsüne sıkışıp kalıyorum ve ne kadar beklersem o kadar da muhtemel fırsatı kaçırmaya devam ediyorum. O yüzden artık bu noktada fikrimi değiştirdim. Kervan yolda da dizilir kardeşim. Başarısızlık, hata yapmak, Öğrenme sürecinin en doğal aşamaları. Ben de artık bunu bir korkudan çok hedefe giden yolda ilerleme fırsatı olarak görmeye çalışıyorum. Kaynaklar konusunda da benzer bir durum söz konusu. Çoğunlukla bir iş için gereken tüm zamana, paraya ya da bilgi ve tecrübeye dahi işin başında sahip olmayacağım. Fakat harekete geçtikten sonra attığım her adımda bu imkanlarımda az da olsa gelişmeler olacağını biliyorum. O yüzden artık bir işe başlamadan önce mükemmel koşulların oluşmasını beklemek yerine kendimi doğru zamana hazırlamaya odaklanıyorum. Bunu da bir önceki videomuzda daha detaylı anlattığım o yedi adımı takip ederek yapmaya çalışıyorum. Hedefler belirliyorum. O hedeflere ulaşmak için gerekli planları yapıyorum ve şartlar ideal olmasa bile vakit kaybetmeden harekete geçmeye özen gösteriyorum. Sen adım at baki, ilerledikçe öğrenecek ve gelişeceksin diyorum kendime. Hata yapmak ya da başarısız olmaktan da korkmuyorum. En fazla diyorum birkaç kişi küçümser ya da dalga geçer. Durumu ben analiz ederim, hatalarımı gözden geçiririm, yine denerim, yani en fazla ne olacak diyorum. Eğer çıktığım yollarda bir şeyden korkacaksam o da pes etmek ve vazgeçmek olmalı. Bunun önüne geçmek için de çevremden beni yadırgayan, böyle hayallerimi, hedeflerimi küçümseyenleri uzak tutmaya çalışıyorum. Onun yerine bana rehberlik edecek, zorluklarla karşılaştığımda beni destekleyecek veya teşvik edecek kişilere sıkı sıkı sarılmayı tercih ediyorum. Bu değişimin hayatıma olumlu yansıdığını gördüm. O yüzden sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bu video benimle benzer dertleri paylaşanlara yardımcı olur. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı Ramazanlar.